Tekrardan Cancelo'ya verelim. Güzel orta yapar. Dudak uçuklatan ortamız Cancelo ile arka tarafa doğru son anda tokatladı. Tokatlayamasa boş kaleye atacaktık.
Substitution.
Dakika 64'e geldi. Oyun Saint-Maximin'i çıkardı, Neymar aldı. Otomatik değişiklikten dolayı. Hatta Neymar'la kullanalım. Oyuna girer girmez. Bir de asist yapıyormuş. Az önceki maçı Neymar kazandırdı. Biraz kaleye doğru yollayalım. Neymar'la ortamız. Cristiano Ronaldo'nun kafası çizgiden çıkardı savunma. Neymar vuramadı. Offside olmasın. Cancelo. Neymar girdi, golünü attı. Neymar da oyuna giriyor, bir şekilde golünü atıyor. Kaptık. Havadan bir pas versek. Neymar'a doğru versek çok büyük boşluk var. Neymar. Falsomuz Neymar'la harika bir gol. Mükemmel bir gol.